Evet gençler, şimdi ne yapıyoruz? iki bin yirmi üç durumu tutan bursluluk sınavına giren öğrencilerimiz için bursluluk sınavının ilk tekrarına başlıyoruz. İlk denememiz olması önemli. Çünkü bu denemede ne yapıyoruz? Direkt müfredata yönelik genel bir deneme yapıyoruz. Birinci dönem müfredatı. Yani bu denemeden e, tamamını yaptığınızda az çok nerede olduğunuzu, durumunuzu çok rahat görebilirsiniz. Evet, şimdi çözümlere geçelim. Şimdi ilk sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki abaküste altı yüz doksan sekiz bin yedi, altı yüz doksan sekiz milyon yedi bin yedi yüz kırk beş sayısı yapılacaktır. Toplam kaç boncuğa daha ihtiyaç vardır? Şimdi mevcut boncukları biz bir altına yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç boncuk var burada? altı. bir, burası dolu olduğu için dokuz. sıfır var, sıfır var, sıfır var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi var. sıfır var. Burada kaç var? dört var. Peki benden istediği sayıya göre dikkat, buraya bak. Burada altı, burada altı. Sıkıntı var mı? Yok. Yani burası altı olması lazım. dokuz olması lazım. dokuz, güzel. sekiz olması lazım ama kaç var? sıfır var. O zaman buraya bir sekiz tane lazım. sıfır olması lazım. sıfır var. sıfır olması lazım. sıfır var. yedi olması lazım. Zaten yedi var. Sonra dört olması lazım. Doğru mu? Şuranın. Ama biz burada bir tanesini e, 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 atlamış mıyız? altı yüz doksan sekiz. Bir dakika. Şunu bir düzgün yazalım. altı yüz doksan sekiz, evet. sıfır, sıfır, yedi, yedi yüz kırk beş. Evet, şimdi oldu. Tamam. yedi olması lazım. yedi var. Burada yedi olması lazım. Hiç yok. O zaman benim bir yedi taneye daha ihtiyacım var. dört olması lazım. dört tane zaten var. beş olması lazım. Hiç yok. O zaman buraya da beş tane. Yani bize ihtiyacımız olduğu kısım neresi oldu o zaman? Şu sekizde tamamlayamadık. Şu yediyi ve şu beşi sıkıntı çıktığı için onlara boncuk eklememiz lazım. Ekleyeceğimiz boncuk ne oldu? yirmi oldu. Evet, şimdi üçüncü, evet ikinci sorumuzdayız. Bakalım ne diyor? yedi yüz yirmi dört milyon beş yüz otuz iki bin sekiz yüz yirmi sayısının birler bölüğü ile milyonlar bölüğü. Yani şunla şu yer değiştirince diyor. Burası sekiz yüz yirmi bir, burası beş yüz otuz iki, burası yedi yüz yirmi dört. Bu şekilde olur yer değiştirirsek. Hangi şık olur o zaman? yedi yüz yirmi dört Denizli olur diyoruz. Evet. Üçüncü sorumuzdayız. Bakın bu güzel bir soru ve istatistikler olarak arkadaşlar gönderilen optiklerde yapılamayan en sıkıntılı soru bu. Yanlış anlayıp yapılamayan en soru bu. Şimdi iyi dinle. Burada bir ne diyoruz? Sinem bir dosya kağıdının her bir kenarına birinci adımdaki gibi ataşlar takmış. Daha sonra ikinci adım, üçüncü adım diye devam ettirmiş diyor. Şurayı oku.
Diyor ki Sinem oluşturduğu tüm adımlar için toplam on adet. Yani onuncu adım demiyor. Bütün adımlar için on adet kağıt kullanırsa kaç adet ataç kullanmış olur diyor. Şimdi birinci adım için, birinci adım için kaç tane kağıt kullanıyoruz? Kaç tane ataç kullanıyoruz? Bir söyleyin bana bakayım. Birinci adım için bir kağıt toplamda kaç ataç? dört ataç. Evet. İkinci adım için kaç kağıt? iki kağıt. iki, dört, altı tane ataç. O zaman ataçlar kaç kaç artıyor? İkişer ikişer. Üçüncü adım için üç tane kağıt. Kaç tane ataç o zaman? sekiz tane. Dördüncü adım dört tane kağıt. sekiz, iki daha on tane de ne kullanırım o zaman ben? Burada kağıt kullanırım diyorum. Yani olayımız bu şekilde arkadaşlar. dört, altı, sekiz, on diye ne artıyor? Ee, ataçlar artıyor. Burada da neler artıyor? Kağıtlar artıyor. Şimdi devam ediyoruz. Toplam on adet olduğunda işim bitecek. Bakalım kaç kağıt kullandım? bir buna, iki de buna üç, üç de buna altı, dört de buna. Toplam kaç adet kağıt kullandım? Burada on adet kağıt kullandığımda toplam kaç adet ataç kullanıyorum? on, on sekiz, yirmi sekiz adet de ne kullanıyorum? Ataç kullanıyorum. Peki bana ataçları soruyordu. O zaman cevabım ne olacak? yirmi sekiz olacak. Dikkat, bu soruya güzel bir soru. Evet. Şimdi buna göre diyor yukarıda verilen örüntünün ilk altı adımında kullanılan üçgen sayısıyla kare sayısı. Şimdi üçgen sayısını ve kare sayısını beraber yazalım. Birinci adımda üçgen bir tane. Zaten bu bu şekilde gidiyor. İkinci adımda iki, üçüncü adımda üç, dördüncü adımda dört, beşinci adımda beş, altıncı adımda kaç tane kullanacağım? altı tane. Bunlar birer birer gidiyor. Peki maviler nasıl gidiyor? Kare, ya pardon kare olan mavi şekiller nasıl gidiyor? Birinci adımda iki tane, dört tane, altı tane, sekiz tane, on tane ve on iki tane kullanıyoruz. Peki altı adımda toplam üçgen sayısı şurayı bulun bana. üç, altı, on, on beş. Burada toplam kaç tane var? yirmi bir. altı, on iki, yirmi, otuz, kırk iki tane de kare sayım var. Bunların toplamını sorduğunda sorunun cevabı kaç olacak o zaman? altmış üç olacak diyoruz. Evet. Şimdi dokuz bin yedi yüz sekiz sayısını bana yirmi dörde böl diyor. doksan yedide yirmi dört kaç defa? üç defa olsa yetmiş iki yapar. dört defa olsa evet sağlar. Şimdi iyi dinle. sıfırı indirdim. Olmadığına göre buraya bir sıfır koyacaksınız. yüz sekizde de kaç defa olacak? Yine dört defa olacak. doksan altı kalan on iki. Bölme işlemi ne oldu? Arkadaşlar bölüm kısmı dört yüz dört, kalan kısmı on iki olan bir bölme işlemi oldu. O zaman burası da ne yapacaktır? dört yüz dört sorumuzun cevabı olacaktır diyoruz. Evet. Bir trende bin dört yüz elli üç tane yolcu var. Bu trende her bir vagon için kırk dokuz yolcu. Bunu biz otobüsle pikniğe gitme sorusu olarak yaptık. Bunu kırk dokuzu böldüğünüzde Ne yapacak? Kaç defa var? yüz kırk beşte kırk dokuz, elli, yüz, yüz elli. üç defa var mı? üç kere dokuz yirmi yedi. Yok, fazla gelir. iki defa olsa doksan sekiz. Kaç kaldı burada canlarım? kırk yedi kaldı. üçü indirdim. dört yüz yetmiş üçte kaç defa var? on olsa dört yüz doksan. Bence dokuz defa var. dokuz kere dokuz seksen bir. dokuz kere dört otuz altı. dört yüz kırk bir. Peki iki kaldı. Burada otuz iki. Canlarım ne oldu biliyor musunuz? yirmi dokuz tane kırk dokuzluk otobüs gelir. Bir tane de otuz ikilik otobüs gelir. O zaman bizim otuz tane otobüse ihtiyacımız var. Dikkat, bu önemli canlarım. Sınavda sorarlar, sıkıntı çıkar. Evet. Yedinci sorumuzdayız. Nehir kırk sekiz basamaklı bir merdivenin yarısını. E peki yarısı nedir? yirmi dörttür. İkişer adım iniyorsa yirmi dört bölü iki olacak. Diğer yarısını üçer adım iniyorsa yirmi dört bölü üç olacak. Bu da bize adım sayısını verir. Bu şekilde olacak. E peki bunu normal yazsak, böyle değil de şöyle yazsak, bu şekilde yazmanız lazım. O da hangi şık olur? Adana olur diyoruz. dört dondurma dolabının her birinin içerisinde yirmi dört dondurma bulunan kutulardan ellişer tane vardır. Buna göre dört dondurma dolabında kaç tane dondurma vardır? Şimdi dört tane dondurma dolabı dört çarpı her birinde yirmi dört tane ne var? Dondurma bulunan elli tane de kutu var. İşte bu şekilde bulmamız lazım. Bakalım şimdi bunu bulacaksınız arkadaşlar. Ne yapalım o zaman hocam? Önce ben dört ile beşi çarpayım. yirmi yapsın. Yanına bir yirmi dört bir de sıfır var. iki ile yirmi dördü çarpalım. Kaç yapsın? kırk sekiz. Bir de iki tane de sıfır var. Şu şekilde cevabımız ne oldu o zaman? dört bin sekiz yüz oldu diyoruz. Evet. onuncu sorumuz, pardon dokuzuncu sorumuz. Her birinin kütlesi üç gram olan elmalı şeker ile her birinin kütlesi beş gram olan naneli şekerler yüz yirmi adet kutuya yerleştirilecek. Her bir kutudaki elmalı ve naneli şekerlerin sayısı birbirine eşit ve toplam otuz adettir. O zaman ne demektir? on beş tane elmalı varsa on beş tane de ne var? Naneli var. Peki şöyle elmalılar üç gram geliyorsa on beş çarpı üçten her bir kutuda kaç gram elmalı şeker olur? O kırk beş gram. on beş çarpı bununki beş ise naneli olan çarptığınızda yetmiş beş gram da bundan gelecektir. O zaman her bir kutuda yüz yirmi gram şeker olacak. E peki toplamda yüz yirmi kutum varsa ben yüz yirmi ile yüz yirmiyi çarpacağım. Canlarım şu sıfırlar duracak. on iki ile on ikiyi çarpacağız. Şurası yirmi dört, şurası on iki, yüz kırk dört. Sonuna iki tane sıfır koyacağız. on dört bin dört yüz bizim sorumuzun cevabı olacak. Evet, onuncu sorumuz. otuz altı bardağın altısı kırılmış. otuz altının altısı kırıldı. Geriye kalanları üçerli paket. E bu kadar kaldı. Bunu kaça böleceğiz o zaman? üçe böleceğiz. Hangisi olur o zaman sorumuzun cevabı? Bursa olur diyoruz. Evet.
Evet, şimdi on birinci sorudayız. Aşağıda verilen beş kutunun, yukarıda tabii ki, yukarıda verilen beş kutunun birincisinde on altı adet. Zaten hemen üstüne yazın. Bunda on altı adet var. Boncuk var. Bundan sonraki her kutuya bir önceki kutudaki boncuk sayısının iki katı kadar. Harika, altını çiz. iki katı. on altının iki katı otuz iki. iki katı altmış dört. iki katı yüz yirmi sekiz. iki katı iki yüz elli altı olacaktır. Üst ifadelerden eşit değildir. Üst ifade sorusu canlar. Şimdi dördün karesini dört çarpı dört diye yazarsak burası on altı yapar. İlk kutuda gördünüz mü? Bu sağlar. sekizin karesini ne diye yazarız? sekiz çarpı sekiz diye yazarsak sekiz kere sekiz altmış dört. Var mı yukarıda? Var. on ikinin karesini on iki çarpı on iki diye yazarsak müsait bir yerde çarparsanız deminki sorumuzda da vardı, yüz kırk dört olur. E bu da var mı yukarılarda? Yok. on altının karesi on altı çarpı on altıdır. on altı kere on altı iki yüz elli altıdır. Var mı yukarıda? Var. Olmayan hangisi o zaman? Ceyhan'dır diyoruz. Evet. on ikinci sorumuz. Bakalım ne diyor sorumuz? Bunların kütleleri var. Terazinin sol kefesine üçgenden altı tane. Denge sağlandığına göre üçgenin kütlesi nedir? Şimdi öncelikle bu tarafa bakalım. Bir tane yuvarlak var. bin beş yüz doğru mu? Artı bunu tabii ki bu tarafa ağdırmak için yanına bir şey koyacağız. Soru işareti bilmiyoruz. Bu tarafta iki tane mavi var. bin iki yüz, bin iki yüz daha maviler ne yapar o zaman? iki bin dört yüz. Peki bu tarafa koyacağımız ağırlığı iki bin dört yüzden bin beş yüzü çıkararak kaç olduğunu buluruz burayı? dokuz yüz. Demek ki buraya koyacağımız ağırlık dokuz yüz gram olacak. Peki bize ne diyor? Soruda ne diyor bize? altı tane üçgen ekleyin diyor. E peki ekleyeceğim altı tane üçgen dokuz yüz gramsa altıya böldüğümde her bir üçgeni kaç gram bulurum? yüz elli gram bulurum diyoruz. Evet, şu. Bir koşucu on altı turdan oluşan bir yarışmanın on ikinci turunu tamamlamıştır. Buna göre koşucunun yarışmanın kaç dakika? Şimdi on altı tane tur var. on iki tanesini tamamladı. Bu kesri soruyor bana o zaman oran olarak. dörde bölersem burası kaç yapar? üç. on altıyı dörde bölersem burası kaç yapar? dört. Sorumun cevabı ne yaptı o zaman? üç bölü dört oldu diyoruz. Evet. Aşağıdaki sıralamalardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar şu mudur? Paydalar eşitse direkt yukarıdaki sıralama geçerli. Yani iki üçten küçüktür. O da beşten küçük müdür? Evet. Bu ifade doğrudur. O zaman sorumuzun cevabı Adana'dır. Diğerleri neden doğru değil? Bir bakalım. dört küçük altı mıdır? Evet ama altı küçük ne değildir? bir değildir paydalar eşit olunca. Bu ifade yanlış. Paylar eşit olunca da küçük olan daha büyük oluyordu. O zaman üç küçük beş, beş değil, üç büyük beş olması lazım. Pay eşitse bu da yanlış. Yine pay eşitse on küçüktür beş değil, on küçüktür beş. Evet doğru. Ama beş küçük ne değildir? sekiz değildir. Bu ifade de yanlış oluyor. O zaman A şıkkı sorumuzun cevabı olur. Evet. Aşağıdaki verilen kartlar birbirlerinin rengine boyandığında hangisi açıkta kalır? Canlarım böyle sorularda ben size neyi tavsiye ediyorum? Tam sayıları bileşik kesre çevirip öyle bulun. Mesela kolay olur öyle. beş kere iki. on bir daha burası on bir bölü iki.
altı kere üç on sekiz, bir daha on dokuz bölü üç. iki kere üç altı, iki daha sekiz bölü üç. Peki aynı olanları söyler misiniz bana? Çarpı atalım gitsin. on bir bölü iki var mı? Var. on bir bölü ikiye bu gitti. on dokuz bölü üç var mı canlarım? Var. Başta var. Bununla bu gitti. sekiz bölü üç var mı? Var. Bununla da bu gitti. Açıkta kalan hangi sayımız oldu? on bölü üç sayımız oldu diyoruz. Evet, on altıncı sorumuzdayız. Ali, Mehmet ve Ayşe aynı kitabı okumaya başlıyor. Bir süre sonra Ali kitabın iki bölü. Yazın o zaman. Ali kitabın iki bölü üçünü. Sonra Mehmet kitabın on üç bölü on sekizini. Kim, kim kaldı bir de? Ayşe. Ayşe de kitabın beş bölü altısını okumuş. Şimdi burada biz değerlendirme yapabilmemiz için bunların paydalarını eşitleyelim hadi. altı yazalım, bir yazalım ve üç yazalım. O zaman Ayşe, doğru mu? Bu kimdi? Pardon, Ali altı kere iki on iki bölü on sekizini. Ali yazayım ki kafam karışmasın. Bu zaten on üç bölü on sekiz. üç kere beş bu da on beş bölü on sekiz. Bu kimdi? Ayşe. O zaman okudukları kitaplar bu şekilde oldu. Hadi bakalım. En fazla sayıyı Mehmet okumuştur. Hayır. Kim okumuş? on iki, on üç, on beş Ayşe. Bu yanlış. Ali Ayşe'den daha fazla okumuştur. Yanlış. En fazla okuyan Ayşe çünkü. En az sayfayı Ali okumuştur. Evet, işte bu ifade doğrudur. Harika. Ayşe Mehmet'ten de hayır. En fazla Ayşe okumuştur. En fazla Ayşe. En fazla Ayşe çünkü. Hadi bakalım. on yedinci sorumuz. Aşağıda Zeynep ve Gökçe'nin sınıflarındaki duvar saati verilmiştir. Bu saat on iki kırk sekizi gösterdiğini görüyorum zaten. Zeynep'in saatinin dakika kısmı bu saatin dakika kısmının bir bölü altısı kadardır. Yani şu mudur? on iki kırk sekiz saatim var. Kiminki? Bu Zeynep'inki. Zeynep. Zeynep'in saati kaçı gösteriyor o zaman? on iki çarpı altıda biri kadar. kırk sekizin altıda biri ne demek biliyor musunuz? kırk sekizi altıya böl demek. O zaman on iki kaç gösteriyor bununki? on iki sıfır sekizi gösteriyor diyoruz. altıda biri. Evet. Peki Gökçe'nin saati dakika kısmının yirmi dörtte biri. O zaman on iki kırk sekizi gösterirken bu sefer kime bakıyoruz? Gökçen'e bakıyoruz. Gökçe'ninki kaçı gösterir? Canlarım siz gelip kırk sekizi kaça bölerseniz yirmi dörde mi? Bakalım. Evet, kırk sekizi yirmi dörde bölerseniz kaç oldu o zaman burası? iki mi oldu? Evet. O zaman bu da on ikiyi kaç geçecek? sıfır, iki geçecek. Peki on iki kırk sekiz Zeynep'in saati dakika kısmı bu saatin dakika kısmının altıda biri kadar geridedir. Ha, altıda biri kadar gerideymiş. Pardon, yanlış oldu o zaman. altıda biridir demiyor. altıda biri kadar geridedir. altıda birini ne bulduk? sekiz. sekiz kadar gerideyse burası kaç olur o zaman? on iki kırk. Evet, güzel oldu. Gökçe'nin saati de o bir bölü yirmi dört ilerideymiş. Yani iki ileride. iki ilerideyse ne olur? on iki kırk sekiz iki ilerideyse on iki elli olur. E peki on iki elli ile on iki kırk arasındaki kaç dakikalık bir fark vardır? on dakikalık bir fark vardır. Cevabımız ne olur? Adana olur diyoruz. Evet, on sekiz. Aynı kitabı okuyan üç arkadaştan Kerem kitabın beşte birini, Serdar altıda ikisini okumuş. Leyla'nın okuduğu sayfa sayısı Serdar'la Serdar'ın okuduğu sayfa sayısından az, Kerem'inkinden fazla. O zaman şöyle mi? Şuraya ben bir bölü beşi yazarsam arada kim var? Leyla var. Kimden az? iki bölü altıdan azmış canlar. Bunu soruyor. Şimdi böyle sorularda biz ne yapıyorduk? İyi dinleyin. Şu şıkka bakabilmek için bizim bu paydayı doksanlı yapmamız lazım. O zaman buraya on sekiz, buraya da on beş yazacaksınız. on sekiz kere bir, on sekiz bölü doksanla otuz bölü doksan arasında olacak. Yani on sekiz ile otuz arasında olacak. Ama burada kaç yazıyor? on beş. Olamaz dediği şık ne olur? Adana olur diyoruz. Peki hocam bunu böyle yaptık canlarım. Diğerleri nasıl sağlıyor? İyi dinleyin burayı. Peki biz otuzluk nasıl bakacağız? otuzluk. Bunu neyle çarpacağım? altı ile. Bunu neyle çarpacağım? beş ile. Burası altı bölü otuz. Burası beş bölü, şey on bölü otuz yapacak. Peki altı ile on arasında yedi var mı? altı ile on arasında yedi sayısı var mı? Var tabii ki. O zaman bu ifade bundan sağlar. Yani olayımız bu şekilde, hepsinin hangi arada olduğunu bulacaksınız. Mesela şunu da otuz yaparsak burası sekiz bölü otuz yapar. E peki altı ile on arasında sekiz var mı? Var. Bunu da otuz yaparsak bu da dokuz bölü otuz yapar. altı ile on arasında dokuz var mı? Tabii ki var. Olmayan nedir? Adana'dır diyoruz. Evet, on dokuzuncu sorumuz. Bir aracın deposunda kalan benzin miktarının oranı yukarıda verilmiştir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada kaç birim var o zaman? sekiz birim var. Bu aracın deposuna deponun bir bölü iki kadar daha benzin konursa. Dikkat et. Hepsi sekiz birim değil mi? Arkadaşlar sekizin yarısı kaç birimdir? dört birim. Buraya kadar iki birim vardı. dört birim daha koyacağım. bir, iki, üç, dört. Nereye denk gelir o zaman? üçe denk gelir diyoruz. Evet, yirminci sorumuz. Kerem bir duvarın önce üçte ikisini ördü. Sonra bir bölü, pardon boyu boyadı diyor. Boyadı. Ne kadarını boyadı bir bulalım. Bunun altına iki, bunun altına biri. iki kere üç, şey iki kere iki dört. Burası dört bölü altı. bir bölü altı da buradan gelecek. Kaç bölü altı oldu? beş bölü altı. Peki beş bölü altıyı veren kesin neresidir? Denizli'dir diyoruz. Evet. Şimdi şuna bakıyoruz. Bir üst kutuya yazılacaktır diyor. Altını çiz. Toplamı bir üst kutuya yazılacak. Tamam. Buna göre soru işaretinin yerine yazılması gereken sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet. Şimdi önce şurayı toplayalım. Hadi. bir bölü iki ile ben bir bölü dört toplarsam bunun altına iki yazıyorum. iki kere bir iki. üç bölü dört yaptı. O zaman buraya üç bölü dört yazdım. Şurayı bulmak için bir bölü dört ile bir bölü sekizi toplayacağız. Toplayalım. Buraya ikiye, buraya bir yazarsam burası da üç bölü sekiz gelir. Yazalım. üç bölü sekiz. Bununla bunu toplarsak bir bölü sekiz ile bir bölü on altının toplamı. Buraya iki yazarsam burası üç bölü on altı yapar. Evet, şurası üç bölü on altı. Birinci etabı bitirmiş olduk. Şimdi ikinci etabı yapalım. Şimdi bununla bunu toplayacağız. üç bölü dört ile üç bölü sekizi toplarsam, ben buraya iki yazarsam iki kere üç, altı, üç daha dokuz bölü sekiz yaz yukarı. dokuz bölü sekiz. Bununla bunu toplarsak üç bölü sekiz artı üç bölü on altı. Şuraya ben bir iki yazarsam burası da dokuz bölü on altı. Yazayım buraya. dokuz bölü on altı. En son finalde dokuz bölü sekiz ile dokuz bölü on altıyı toplayacağım. Buraya iki yazarsam on sekiz, yirmi yedi bölü on altı sorumun cevabını Bursa yapar diyoruz. Evet, yirmi ikinci soru. Arkadaşlar yedi bölü dörtten kaç bölü dördü çıkarırsam bir kalacak ya, yani dört bölü dört kalır. yedi bölü dörtten kaç bölü dördü çıkarsam dört bölü dört kalır? üç bölü dördü. Doğru mu? dört bölü dörttür bir tam çünkü. Buna göre diyor kare yerine yazılabilecek en büyük iki basamaklı doğal sayı. Harika. Şimdi üç bölü dört eşit olacak yıldızla karenin değerine. Şimdi biz bunu neyle genişletirsek bu kare üç basamak, şey iki basamaklı en büyük sayı olur. Mesela yüz olur, bin olur ama üç kaç basamaklı olacak? iki basamaklı. Kaçla çarpacaksınız o zaman? yirmi dört ile çarptığınızda tam doksan altı yapar. yirmi beş ile çarpınca kaç yapıyor dört? yüz yirmi yapıyor. Şey yüz yapıyor çünkü, değil mi? O zaman yirmi dört yeterli. O zaman burası en büyük değeri yetmiş iki, burası doksan altıdır. O zaman üçgenin alabileceği doğal sayı ne olacaktır? yetmiş iki olacaktır diyoruz. Evet, şimdi canlarım. Yukarıdaki sayı doğrusunda ardışık iki doğal sayının arasına on eş parça ayrılmıştır. Güzel. Hadi ondalık sayılarda yapmıştık bunu. Say bir, iki, üç. O zaman şu K'nın değeri sıfır virgül üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir virgül yedi. bir, iki. iki virgül iki. Doğru mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç virgül dokuz. Bu şıkkı bulacaksınız bana. sıfır, üç, bir, yedi, iki, iki, üç, dokuz. sıfır, üç, bir, yedi, iki, iki, üç, dokuz. Cevabımız ne yapar? Adana yapar diyoruz. Evet, yirmi dördüncü sorumuz. Verilen ondalık gösterilme doğru sıralanışı nedir? Şimdi canlarım bunları yazmak istiyorum buraya bakın. Bunları çünkü doğru olarak istiyorum sizden. altı otuz altı, S'nin değeri de altı sıfır dört. Dinle. Sizin sıralama yapabilmeniz için virgülden sonraki basamak sayısının eşit olması lazım. iki basamak, iki basamak şurayı tamamladım. Burada gördüğünüz en küçük sayı kaç? altılar zaten eşit. kırk mı, otuz altı mı, dört mü? dört tabii ki. S küçük o zaman. otuz altı olacak. R en büyüğü de ne olacak o zaman? P. S, R, P. Serap. Cevap ne olur o zaman? Denizli olur. Evet, son sorumuz.
Aşağıdaki sıfır ile bir arası dört eş parçaya ayrılmış. bir ile iki arası beş eş parçaya ayrılmış. Tamam. Buna göre sayı doğrusunda işaretlenen A ve B noktalarına karşılık gelen ondalık sayı. Canlarım ister önce kesirden giderseniz, isterseniz ondalık sayıdan da gidebilirsiniz. Bence kesirden gitmek daha mantıklı. Bakın şimdi. bir, iki, üç, dört. Kaça bölmüş? dörde bölmüş. bir, iki, üç kaç parçasını almış? üç artı. bir, iki, üç, dört, beşe bölmüş. Kaç parçasını almış? bir, iki, üç, dört parçasını almış. Şimdi bunun altına beş, bunun altına ben dört yazarsam beş kere üç, on beş bölü yirmi. dört kere dört, on altı bölü yirmi. Doğru mudur? Peki toplarsam ben burayı ne yapıyor? otuz bir bölü yirmi mi yapıyor? dört kere dört, beş kere üç, on beş. Evet. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Ha, şurada bir de bir tamımız var. Bak onu unutmuşuz. Şunu unutmayalım. Tamı, tamı da yazalım buraya. Şöyle yapalım o zaman. Şunu tamlı yazalım. Daha iyi. Şurayı bir tam dört bölü beş bulduk ya şöyle. beş kere bir, hah, burası dokuz bölü beş olsun. Şimdi ne oldu o zaman burası? otuz altı. Bakalım dört. Heh, oldu şimdi. otuz altı ile on beşi toplayınca canlarım kaç yapıyor burası? elli bir. Tamını unutmayalım. Peki bunu ben ondalık yaparken buraya beş yazacağım. Yukarısı iki yüz elli beş bölü yüz gelecek. O da iki virgül elli beş sorumuzun cevabı Ceyhan olur diyoruz. Evet, ilk denememiz bu şekilde. Bu şekilde Eylül'e kadar otuz tane deneme yapacağız canlarım, haberiniz olsun.